Merhaba. Bu videoda sizler için eşsiz bir tavsiye listesi sunacağız. 2023 yılında altcoin yatırımlarınız için tavsiye niteliğinde bir içerik hazırladık. Ekibimiz binlerce altcoin incelemesi yaptı. Bu incelemelerin sonucunda gelecek vaat eden bazı altcoin'leri tespit etti. 2023 yılında en çok para kazanabileceğiniz coinlerin neler olduğunu öğrenmek için videoya geçelim. Kripto101.com platformu her türlü sorumluluğu reddeder. Yaptığınız herhangi bir işlemden ya da yatırımdan asla mesul değildir. 2023 yılı altcoin yatırım tavsiyeleri konusu, Kripto 101 platformu için artık üretilebilir bir hale geldi. Bu videoda yeni başlayan kripto meraklılarından, orta düzey işlem açan bireylere, uzman traderlardan, balinalara kadar hemen herkes yavaş yavaş 2023 yılı altcoin kripto paralarına odaklanmaya başlamış durumda. Bu nedenle akıllarda tek bir soru. 2023 yılında hangi altcoin ciddi anlamda karlılık getirecek? Tabii ki bunun neredeyse hiçbir net kanısı bulunmamaktadır. Kripto101.com ekibi olarak geçmiş yılların tecrübesi, ekip üyelerimizin finans, matematik bilgisi ve aktif medya takipleri, aynı zamanda projelerin detaylı araştırma, analiz süreci gibi aşamalar bizlere destek olmaktadır. Aslında tüm bu süreçler sizlere 2023 yılı için altcoin yatırım tavsiyeleri adında bir içerik üretebilmemize yardımcı oldu. Lafı daha fazla uzatmadan, öncelikle hemen 2023 yılında yatırım yapabileceğiniz ve size yüksek kar oranları getirecek altcoin'lerin 5 maddelik listesini sizinle paylaşalım. 1. Chiliz, 2. Polygon, 3. Rose yani Oasis Network, 4. Enjin Coin, 5. Theta Coin. Bu coin'leri daha önce duydunuz mu? Ya da bizde olduğu gibi analiz radarınıza takılmış olabilirler mi? Kripto101.com ekibi olarak uzun bir analiz sürecinin sonunda sizlere 15 maddelik bir altcoin yatırımı için tavsiye listesi oluşturduk. Tam listeyi görmek için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Şimdi dilerseniz hemen bu 5 coin hakkında detaylı bilgilendirme yapalım. Birinci sırada Chiliz bulunuyor. Bildiğiniz gibi kripto para birimleri ve blockchain teknolojisi giderek daha popüler hale geliyor. En yeni ve en umut verici kripto para birimlerinden biri Chiliz'dir. Chiliz, kullanıcıların hayran tabanlı oylama ve ödül programlarına katılmalarını sağlayan bir yardımcı program simgesidir. Spor ve eğlence için bir sosyal medya platformu olan Chiliz platformunun yerel tokenidir. Chiliz'in faydaları arasında düşük fiyatı, yüksek likiditesi ve spor hayranlarına yönelik geniş çekiciliğiyle yer alıyor. İkinci sırada Polygon bulunuyor. Polygon ya da Matic, Ethereum tabanlı bir çoklu katmanlı likidite sağlama ve ölçekleme çözümüdür. Polygon, Ethereum'un üstüne inşa edilmiştir. Daha hızlı ve daha ucuz işlemleri sağlamak için çoklu katmanlı bir tasarıma sahiptir.
Polygon, PoS, Proof of Stake konsensüs algoritmasını kullanır ve çoklu katmanlı tasarımı sayesinde, işlemler öncelikli olarak off-chain olarak gerçekleştirilir. Bu, işlemlerin daha hızlı ve daha ucuz olmasını sağlar, çünkü on-chain işlemlerin maliyeti daha yüksektir. Üçüncü sırada Rose bulunuyor. Rose, Oasis Labs tarafından geliştirilen bir blockchain protokolüdür. Oasis Network, güvenli ve ölçeklenebilir bir blockchain ortamı sunmak için tasarlanmıştır. Dördüncü sırada ise Enjin Coin var. Enjin Coin oyun ve uygulama geliştiricilerine, oyunları ve uygulamaları için kripto paralar kullanmalarına aynı zamanda oyun içi ödemeler yapmalarına olanak tanır. Theta Network, video yayıncılarına veya içerik oluşturuculara, içeriklerini daha geniş bir kitleye ulaştırmak için bazı ödüller sunar. Bu ödüller, kullanıcıların içeriklerini izlemelerine veya içerikleri paylaşmalarına dayanır. Bu sayede, video yayıncıları veya içerik oluşturucular, içeriklerinin daha geniş bir kitle tarafından görülmesini sağlar. Listemizin ve videomuzun burada sonuna geldik. 15 maddelik bu listemizin tamamını görebilmek için web sitemizi ziyaret edin ve sağ üst tarafta bulunan arama çubuğuna altcoin yatırım tavsiyeleri 2023 yazın. Karşınıza çıkacak olan ilk içeriğe tıklayın ve tüm detayları öğrenin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, esen kalın.